Elinizdeki telefon yeni piyasaya süreceğimiz iPhone otuz bir.
Tasarımı falan çok güzelmiş. Peki özellikleri nedir?
Efendim işletim sistemi iOS otuz bir, işlemcisi A otuz bir Bionic çip, ön kamerası otuz bir megapiksel. Arkasında da yine dört tane otuz bir megapiksellik kamera var. Bataryası üç bin yüz megahertz, üç yüz on gigabayt dahili hafızası var.
Peki bu telefonu ne zaman piyasaya sürmeyi planlıyoruz?
otuz bir Aralık iki bin otuz bir yılında.
Lansmanını yani tanıtımını hangi ülkede yapacağız?
Tanıtımı Türkiye'de olacak efendim. Daha telefon piyasaya çıkmadan Türkiye'den inanılmaz bir talep var. Kanka çıkışta sen de gelecek misin internet kafeye? Kanka ben gelmeyeceğim vallahi, biliyorsun ben Ahmet'le konuşmuyorum. Ben konuşuyorum diye bana surat yapmazsın değil mi? Yok kanka, niye surat yapayım ya, sen ister konuşursun ister konuşmazsın oğlum. Ben seni seviyorum, Ahmet ne derse desin. Ahmet ne derse desin derken kanka Ahmet senin arkandan zamanında olur olmaz konuştu. Hani ben sana bir kere tost ısmarlamıştım ya. Bana dedi ki bu şerefsiz Bilal dedi senin paranı yiyor bak dedi. Ben de dedim ki Bilal öyle şey yapmaz. Bilal dedim adamın dibidir dedim. Bilal'e böyle iftira atma dedim. Ahmet de dedi ki Bilal'in iki gün sonra gerçek yüzü ortaya çıkar, ağlarsın o zaman dedi. Yani kanka dikkat et, hakkında böyle düşünüyor. Oğlum neden daha önce söylemedin bunları bana o zaman? Elimde koz bulunsun istedim kanka. Evet çocuklar, arkadaş seçerken çok dikkat etmemiz gerekiyor. Arkadaşımız bizim aynamızdır. Atalarımız ne demiş? Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Gerçi siz artık arkadaş demiyorsunuz. Ne diyorsunuz? Kanka diyorsunuz değil mi? Bilal söyle bakalım, kankanı seçerken aradığın özellikler nelerdir? Hocam kankamda aradığım özellikleri size yüzdesel olarak söylersem daha iyi anlarsınız. Hocam yüzde beş aynı şeylerden hoşlanmalıyız. yüzde beş aynı şeylere gülmeliyiz. Aradığım en büyük özellik, yani olmazsa olmazım da nefret ettiğimiz kişilerin yüzde doksan aynı kişiler olması gerekiyor.
Kanka sen ne yiyeceksin? Ben hamburger yiyeceğim. Kanka benim canım da pizza çekti. Ben de bir tane karışık pizza yiyeyim. Abi bir tane hamburger, bir tane karışık pizza, iki tane kola alabilir miyiz?
Ketçap mayonez olsun mu?
Yok, ketçaplar mayonez olmasın. Ketçap ketçap olarak kalsın.
Yani onu demek istememiştim ama boş ver. Peki pizzanızı altıya mı bölelim sekize mi?
Altıya bölün abi, sekiz çok olur, yiyemem.
Alın bu gerizekalıyı buradan ya. Adamın beyni pizza yemekten bol mozzarella peynirli, çektikçe uzayan üzerindeki sebzelerden ıslanmış pizza gibi olmuş. Hiçbir şey idrak edemiyor. Gelmiş hala pizza yiyeceğim diye uğraşıyor ya.
Mahmut abi bana bir tane karışık tost yapar mısın? Kanka ben de senin gibi tost yiyecektim ama sabah evden aceleyle çıktım, okula geç kalıyordum. Paralarımı, ondan sonra telefonumu, her şeyimi evde unutmuşum. Kanka oğlum niye söylemiyorsun lan? İnsanlık öldü mü oğlum? Aç aç durulur mu lan okulda? Şimdi benim telefonumdan anneni babanı ararız, para getirirler sana, merak etme.
Feminizm üzerine yazılan kitaplar sadece kadınların egosunu tatmin etmek içindir. Ya buraya gelip benim okuduğum kitaplara karışıp feministlere laf atacağına git sivilcelerini falan sık. Sen de kütüphaneye gelip boş feminist kitaplar okuyacağına spor salonuna falan git de göbeğini erit. O kadar beyinsizsiniz ki sadece bir insanın fiziksel özellikleriyle dalga geçebiliyorsunuz. Feminizm bir ideolojidir. İdeolojiyi konuşuyorken konuyu nereye getiriyorsunuz? Çocuksun sen ergen herif.
Women.
Kolay gelsin hemşerim, bir kilo hamsi alabilir miyim?
Karadenizli misiniz beyefendi?
Karadenizliyim, ne olacak? Ne yani şimdi Antep fıstığı istesem Antepli misin diye soracaktın. İzmir tulumu istesem İzmirli mi? Kestane şekeri istesem Bursalı mı olacaktım?
Yo hayır.
O zaman niye sordun Karadenizli misin diye?
Çünkü burası çiçekçi de ondan beyefendi.
Ah ya hayret bir şey ya. Elim acıdı çok kötü. Of.
Ne oldu aşkım, neden canın acıdı?
Kağıt elimi kesti. Kağıt kesiği de çok acıtır ya.
Oo vallahi kağıt kesiği çok fena acıtır. Yara bandı ister misin? Yara bandı getireyim mi sana aşkım?
Kağıt kesiği de çok kötü acıtır aşkım. Şuna bak, dalga geçer gibi bir de bana ne diyor? Ya sen benim halimden ne anlayacaksın? Sen bir kere erkeksin, tamam mı? Sen bu yaranın ne kadar acı verdiğini anlayamazsın, tamam mı? Allah Allah. Siz erkekler hiçbir şeyden anlamazsınız, tamam mı? Biz nasıl acı çekiyoruz? Biz nelere katlanıyoruz? Bilemezsiniz, tamam mı? Bilemezsiniz.
Aynen aşkım, haklısın, anlayamam seni. Karıcığım ben biraz dışarıya çıkabilir miyim?
Bütün bulaşıkları yıkadın mı?
Yıkadım karıcığım.
Çamaşırları yıkadın mı?
Yıkadım karıcığım.
Ütüleri de yaptın değil mi?
Evet karıcığım, ütülerin hepsini de yaptım.
Ya canım kocam benim ya. Senin gibi kocayı ben nereden bulacağım ya? Ben de öyle Müge Anlı izliyordum. Elime de telefonu almışım, dalmışım iyice. Akşam olmuş vallahi ya. Bu yaptığın iyiliklere karşılık ben de sana bir dua edeyim o zaman.
Peki et bakalım karıcığım.
Allah'ım inşallah kocamın elleri dert görmez. İnşallah tüm dilekleri kabul olur.
Ah kalbim! Ah!
Kocacığım sen çok şanslı bir erkeksin.
Neden ki? Neden şanslıyım?
Bak burada evli erkeklerin bekar erkeklere göre daha uzun yaşadığı yazıyor.
Bence bu işte bir yanlışlık var. Evli erkeklere yaşadıkları hayat daha uzunmuş gibi geliyordur.
Ben de artık kendimi çok yaşlı hissediyorum. Ben kaç yaşında gösteriyorum kocacığım?
Ee, saçlarına bakılırsa on sekiz, dişlerine bakılırsa yirmi, hareketlerine bakılırsa yirmi dört.
Ay öyle mi düşünüyorsun canım kocam? Çok mutlu oldum şimdi.
Bunların hepsini toplarsan da sana birinin baktığında gördüğü yaş ortaya çıkar.
Şimdi ülke gündemiyle alakalı sokaktaki vatandaşlara sorular soracağız. Yanımızda bir amcamız var.
Amcacım ülkede durumlar nasıl sizce? Vallahi ülkede her şey çok iyi gidiyor. Bugüne kadar şükrettik. Allah sonunda yüzümüze gülüyor. Her yerden petrol fışkırıyor, doğalgaz fışkırıyor. En son işte biliyorsunuz altı milyar dolarlık jelibon rezervi bulundu ya.
Jelibon. Ha, jelibon. Ha, jelibon bulunmuş. Ne demek jelibon bilmiyorum. Yani yer altında altı milyar dolarlık jelibon bulunmuş.
Amcacım bu haberin doğruluğundan emin misiniz? Jelibon yer altından çıkar mı?
Herhalde ki yer altından çıkacak. Gökten dolu gibi yağacak hali yok ya. Sen şimdi bu habere yalan mı diyorsun? Vatan haini, terörist.
Amcacım sinirlenmenize gerek yok. Bu haberi veren Melih Gökçek de yanlış biliyor olamaz mı acaba?
Yani şimdi sen yirmi sene boyunca Türkiye'nin başkenti Ankara'da belediye başkanlığı yapmış birinin jelibonun ne olduğunu bilmediğini mi söylüyorsun sen şimdi?
Peki amca, Haribo jelibon fiyatları düşmesin diye bu rezervin çıkartılmasını engellemek istiyormuş. Buna ne diyorsunuz?
Yok yok o konu öyle değil. Sen çok cahil kalmışsın, bilmiyorsun bu konuları ya. Vallahi billahi çok cahilsin ya. Şimdi şöyle iki bin yirmi üçe kadar Lozan'da bunun anlaşması yapılmış. iki bin yirmi üçe kadar biz bunları çıkaramıyoruz. Allah'ın izniyle iki bin yirmi üçten sonra çıkartacağız bu jelibonları.
Peki amcacım, varsayalım ki biz bu jelibonu çıkarttık. Bu jelibonun çıkmasıyla ülke ekonomisi düzelecek mi peki? Sadece o yetecek mi?
Çok güzel bir konuya değindin. Tabii ki sadece jelibon tek başına yetmez ekonominin düzelmesi için. Yalnız ben bizim parti binasından geliyorum. Bizim partinin ilçe başkanı dedi ki Konya'da bazı yerlerde şeker madenlerine rastlanmış. Ayrıca Ege bölgesinin bazı şehirlerinde de aynı bu jelibon gibi ayçiçek ve zeytinyağı rezervleri tespit edilmiş. Yalnız dış güçlerin bunların çıkartılmasını engellememesi için bu bilgiler şu anda gizli tutuluyor.
Okey boomer. Peki etle ilgili bir gelişme var mı? Et fiyatları düşecek mi?
Var var, olmaz mı? Gene bizim parti il başkanı müjdeyi verdi. Hani bu Gora filminde ağaçtan sucuk topluyorlardı ya. İşte onun aynısını bu sene partimiz her yere sucuk ağacı, pastırma ağacı, pirzola ağacı, bonfile ağacı hepsini dikti. İnşallah seneye bunlar hepsi meyvelerini verecek ve de et onda bir fiyatına düşecek.